Peki hiç Reyhan Hanım'ın tipini değiştirip başka bir kızmış gibi götürmeyi denediniz mi?
Denedik Peyami Beyciğim. Hem de birkaç kere denedik.
Peki oğlum 3 günlük ömrün kaldı, evlenmeni istiyorum numarasını yaptınız mı hiç?
Yaptık Peyami Beyciğim, onu da yaptık.
Yolda gelirken o kadar şirin, o kadar tatlı bir kedi gördük ki Menkıbe Hanım teyze. Ay, o kadar cici bir kediydi ki. Yalnız kediciyi araba ezmişti, yerde ölmüş yatıyordu. Ama yine de çok şirindi. <laughs>
Reyhan.
Misafirimiz var galiba anne.
Ah evet, sizi tanıştırayım. Kızım Firdevs,
Memnun oldum.
Memnun oldum.
bu küçük hanım da Mazhar'ın evleneceği Reyhan Beyefendi, planör Peyami Bey.
Aa, planör Peyami mi? <laughs> Ne biçim isim anne bu? Hababam sınıfındaki öğrencilerin adı gibi.
Rica ederim küçük hanım. Planör benim lakabım değil, mesleğimin adıdır.
Hadi ya. Ay, demek mesleğiniz planör olup uçmak ha? Ne güzel. <laughs>
Ben uçak planör değilim küçük hanım. Nasıl ki operasyon yapana operatör denir, plan yapana da planör denir.
Ha, ha, tamam o zaman.
<laughs> Siz onların kusuruna bakmayın Peyami Beyciğim. Ne de olsa zamane kızları işte. <laughs> Akılları bir karış havada.
Neyse biz işimize bakalım. Siz oğlunuzun evlenmesini istiyordunuz değil mi?
Hem de nasıl istiyorum Peyami Beyciğim. Yani şu dünyada en çok istediğim şey bu.
O halde ben size en garantili ve en uygun evlendirme planını anlatacağım.
%100 garantili olsun. Aman Peyami Beyciğim.
Ama hiç merak etmeyin. Bu size anlatacağım plan çok özel kişiler için hazırlanmış bir plan. Hem ben bu planımla Devlet Planlama Teşkilatı'nın vay be ödülünü kazandım.
Vay be.
Ya. Şimdi bu Mazhar Bey değil mi?
Aa, bilmem. <laughs> Bu Mazhar Bey mi oluyor?
Koyar mısın abimi yerine?
Ay yeter, gönderin şu Mazhar'ı evine. Aa!
Oo, canım canım. Neden olsun? Aynı bebekler gibi uyuyor. Sevimli marulum benim. Ama ben maalesef masum bir hayalet değilim. Kocasını uyandırmayı seven birazcık da huysuz bir ruhum.
Patates, soğan, patates! Soğan, patates, soğan, patates!
Günaydın aşkım, günaydın, günaydın, günaydın.
Ruhsar! Alçak ötesi hayalet. Hortlakların yüz karası. Seni ölmüş eşek hayaletleri kovalasın, emi?
Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Hiç yakışıyor mu senin ağzına aşkım?
Ne demek yakışıyor mu? Bu ne? Bu ne?
Patates, soğan, patates, soğan. İstiyor musun abi? Patates, soğan, patates, soğan.
İstemiyor patates soğan! Ha, nasıl? Böyle iyi mi? Ha, istemiyor patates soğan! Ha, istiyor mu Allah? Patates bak.
Herkes ama herkes, tüm çevresi Mazhar Bey'e Reyhan Hanım'la uzun süredir evliymiş gibi davranacak.
Tabii bir süre sonra Mazhar Bey de psikolojik olarak evli olduğuna kendisi de inanacak. <laughs>
<laughs> Ama bir dakika. Şimdi benim bu planda anlamadığım yerler var.
Reyhan, inanamıyorum. Senin bu planda anlamadığın yerler varsa bu demek oluyor ki anladığın yerler de var. Öyle mi?
Aslında evet. Bu planda anladığım yerler de var tabii ki. Mesela bu planın planör Peyami Bey'e ait olduğunu çok iyi anladım. Ama anlamadığım şu. Mesela Mazhar Bey bana şimdi demeyecek mi? Hani bizim evlilik cüzdanlarımız? Hani bizim evlilik resimlerimiz? Ha? Nerede?
He, bravo Reyhan Hanım. İşte şimdi ben de tam bu konuya gelecektim.
Gelin o zaman.
İlk olarak hemen sahte bir nikah cüzdanı hazırlayacaksınız. Sonra da fotomontajda düğün ve nikah fotoğraflarını yaptıracaksınız.
Hemen gidip Sakine Hanım'ın üçkağıtçı oğlu Fatih'e yaptırayım. Allah'tan böyle tanıdıklarım var da yani insana lazım oluyor.
Yani insanların neden ruhlardan korktuklarını şimdi daha iyi anlıyorum. Böyle manyaklıklara maruz kalmamak için kaçıyorlarmış.
Ne olmuş yani patatesli soğancı falan getirdiysen? Ne güzel işte ayağına kadar getiriyorum. Sana da iyilik yaramıyor yani aşkım.
Bırak şimdi, bırak, bırak. Bana güzel bir kahvaltı hazırla da seni affedeyim bari.
İstediğin kahvaltı olsun, hemen hazırlarım. Ah, dur bakalım, bugün canım biraz değişiklik yapmak istedi.
Nasıl bir değişiklik? Yani kahvaltıyı buradan değil de böyle başka bir yerden mi getireceksin?
Kahvaltıyı buraya getirmek yerine seni kahvaltıya göndereceğim canım.
Ruhsar! Çabuk birleştir diyorum. Allah'ın cezası deniyor. Getir şu bacaklarımı.
Allah kahretsin, sihirler kesildi yine.
Sihirler mi kesildi? E tabi. Sihir faturasını yatırmayı unutursan adamın sihirini böyle keserler işte. Ah, bir bu eksikti. Ne yapacağız şimdi? Onlar orada, bu burada. Ha?
Dur aşkım, sihir kredimi kullanacağım şimdi.
Oh, ulan. Tövbe yarabbi, tövbe. Allah'ım yarabbim. Ben zamanında seninle ev hanımısın diye evlendim. Mandrake gibi bir sihirbazla evlenmek istesem seninle evlenmezdim ki. Ay Allah'ım ya.
Ne haber kanka?
İyidir, ne olsun be kanka. Yine sihirler kesildi.
Ne kesildi?
Sular kesildi, tıraş olamadım diyorum.
Ha.
Ama neyse boş ver. Sabahları böyle tuhaf oluyorum ben. Sen bana aldırma kankişko.
Tamam hadi işe geç kalacağız, yürü. Sen şimdi Önder Bey'den bir işe geç kaldın fırçası ye de kendine gel.
Müfit doğru söylüyor. Bugünlerde Önder Bey çok sinirli.
Al aşkım.
Hareketleri aynı Murat Göğebakan'ın şarkı söylemesi gibi. İşe geç kalmamam lazım ruhum.
Güle güle aşkım. Güle güle, güle güle.
Hoşça kal. Ben sana aşık oldum bir tanem. Güzel resim.
Güzel resim, çok güzel resim.
Hadi hadi.
Hadi be kanka.
Geldim Allah'ın cücesi.
300 milyon, 500 milyon eder 800, bu da 3000 dolar. İşte ücretiniz Peyami Beyciğim. İnşallah planınız tutar da paracıklarım da boşa gitmemiş olur.
Bu size yaptığım plandan gurur duyuyorum. Son zamanlarda yaptığım en ilginç plan bu oldu. <laughs> Neyse, hadi size kolay gelsin.
<laughs> Güle güle Peyami Beyciğim, size de kolay gelsin.
Hoşçakalın.
Güle güle planör Peyami Bey. Planör Peyami Bey. İyi uçuşlar planör Peyami Bey.
Yeter, sus.
Ay, Menkıbe Hanım teyze. Ay, benim Mazhar Bey'le evlenmem için yaptığınız masraflar için size çok teşekkür ederim. <laughs> Ama merak etmeyin. Bu yaptığınız masraflar size yol, su, elektrik, torun ve mürüvvet görme olarak geri dönecektir.
İnşallah. Dur bakalım. Şimdi önce işe Önder Bey'den başlıyoruz. Heh.
Buyurun efendim.
Alo, Önder Beyciğim, nasılsınız efendim?
Oo, siz misiniz Menkıbe hanımefendiciğim? Ben de bu telefon niye böyle güzel güzel aşk şarkıları çalıyor diyordum.
Önder Beyciğim, sizden çok ama çok önemli bir şey rica edecektim.
Önemli bir şey mi? Buyurun, sizi dinliyorum Menkıbe hanımefendiciğim.
Bugün öğleden sonra sizi ve tüm personeli evime bekliyorum. Nedenini geldiğiniz zaman anlatırım. Yalnız bundan Mazhar'ın katiyetle haberi olmaması lazım.
Tamam Menkıbe hanımefendiciğim. Bugün tüm ajans personeliyle birlikte size geleceğiz. İnanın bu işi başka hiç kimse için yapmam.
Çok teşekkür ederim Önder Beyciğim. Bekliyorum efendim.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler efendim, hoşça kalın.
Bu işte tamam.
Ne oldu anne? Önder Bey kabul etti mi?
<laughs> Ay, herhalde yani. Menkıbe Hanım'ın bu dayanılmaz cazibesine kim karşı koyabilir ki?
Pes yani anne. Aşk olsun. Aynı lafı ben etmiş olsam beni kolumdan tuttuğun gibi kısırlaştırmaya götürürsün.
Sus, sus! Edepsizleşme. Neyse, dur bakayım şimdi kimi arayacaktık? Ha, ha! Süreyya ile Türkan'ı arayayım.
Aman ara.
Ben de arkadaşlarımı arayayım.
Sus sen de.
Sen bulabildin mi bir şeyler ya?
Buldum galiba. Teksirle internete girdiğinizde canınız hiç çıkmak istemeyecek. Nasıl?
Aman, sanki hamam reklamı gibi oldu.
Arkadaşlar, Mazhar gelmeden önce size önemli bir açıklamada bulunmak istiyorum. Bugün burayı terk edeceğiz arkadaşlar.
Terk mi edeceğiz? Niçin terk edeceğiz Önder Bey? Deprem tüyosu mu aldınız yoksa?
Hayır salak herif. Yangın tüyosu aldım. Bugün burada yangın çıkacakmış da. Tövbe tövbe estağfurullah. Neyse beni iyi dinleyin. Hepiniz buradan bir bahaneyle çıkıp doğru Menkıbe hanımefendinin evine gideceksiniz. Anlaşıldı mı?
Peki Menkıbe Hanım'ın evinde ne yapacağız Önder Bey?
Ha, onu ben de bilmiyorum. Gidince öğreneceğiz. Ve en önemlisi bundan Mazhar'ın kesinlikle haberi olmayacak. Ona sakın belli etmeden çıkıp gideceksiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Önder Bey.
Normal bir bahane uydurup gidin işte o kadar.
Evet ya, bizde bahane mi yok sanki? Her zamanki işten kaytardığımız bahanelerden birini bulup gideriz.
Ya demek öyle ha? Selçuk Bey. Her zaman işten kaytarmak için bir bahaneniz var. Çok iyi, çok iyi.
Yani ben öyle bir şey demek istemedim Önder Bey. Gerçek nedenlerden birini bahane ederiz gibi bir şey diyecektim. Ama bir çuval inciri berbat ettiğimi görüyorum.
Tamam, tamam. Çok konuşma, çok konuşma. Hadi, hadi herkes işine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El